Ne yaptığınızı anlatmak. Yapılanları olduğu gibi anlatmak. Ülkemiz adına dünya çapında yaşanan güzellikleri fısıldayarak haykırmak. Allah'ın izniyle her alanda alnının akıyla hizmet etmeye çalışan onca adanmış, fedakar insanın içinde bulunduğu bir hareket var karşımızda. Hizmet kelimesiyle bütünleşen bir hareket. Neden peki? Çünkü yaşatma ideali var. Çünkü beklentisizce koşma var. Çünkü samimiyet var. Çünkü tebessüm var. Çünkü sevgi var. Çünkü biz var. Çünkü asıl hedef Allah rızası. Bu yüzden dünyanın birçok ülkesinde bu hareketi anlatan kelime hizmet.
Herkesi kucaklayıcı bir düşünce. Hem Müslümanı hem de Müslüman olmayanları. Çünkü temsil ettiği medeniyet, insani buğdu olan bir medeniyet. Bu medeniyet anlayışında ittifak edebileceğimiz ortak paydalar aranıyor ve sunuluyor.
Aslında herkes bu rüyada kendisini bulacak, kendisi gibi düşünenlerle buluşacaktı.
Hizmet yolculuğu 1960'lı yıllarda Fethullah Gülen Hoca Efendi ile başlıyor belki. Belki de Hazreti Pir-i Mugan Bediüzzaman Said Nursi ile birlikte. Ya da iki dünya güneşimiz, Efendiler Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle. Çünkü bu çizgi asla İslam çizgisinden, Muhammedi çizgiden sapmadı. Tarih buna şahit. Yaşananlar buna şahit.
Böyle bir mefküre götürüp onu Mars'a da dikme Allah'ın izni inayetiyle. Burada da senin namı celilin dalgalansın ya Resulallah deme. Yani bizim derdimiz bu. Ne devlet, ne sultanlık, ne ülke fethetme, ne milletin sahip olduğu imkanları elinden alma gibi şeyler, bunlar öteden beri hepsi bizim menfurumuz oldu.
Hazreti Pir-i Mugan Üstad Bediüzzaman'ın milletimin imanını selamette görürsem eğer, cehennem alevlerinde yanmaya razıyım anlayışından bir nebze olsun uzaklaşılmadı ayrıca. İlk andan itibaren yapılan eğitim hamleleri daha iyi bir neslin yetişmesine yönelikti. Milletini seven, ülkesini seven, değerlerini seven bir nesil.
Bilimleri inançlarıyla harmanlayıp sunabilen ve böylelikle toplumu terbiye edebilecek olan bir insan tipine ihtiyacımız var. Bu anlamda ümidimiz bu okullarda yetişen nesil.
Hepsi son derece iyi insanlar. Peki çocuklar neden bu okulları tercih ediyorlar? Birincisi, kaliteli eğitim ve çok dilli eğitim sistemi. İkincisi, sıcak bir aile ortamının sunulması.
Yurtlar açıldı, dershaneler açıldı, okullar açıldı. Nasıl açıldı? Tabii ki milletimizin himmetleriyle. Tabii ki Anadolu insanının diğergamlığıyla. Samimi ve fedakar gönüllerin rehberliğinde Türkiye ilk kez bambaşka bir eğitim anlayışıyla tanıştı. Ve bu anlayış kısa sürede başarılı oldu. Bakın bu eğitim yuvaları Türkiye'mizi bilim olimpiyatlarında dünya çapında başarıya taşıdı. Büyük organizasyonlarda dünyanın sayılı ülkelerinin arasına Türkiye adını yazdırdı. Türkiye'nin devletler arasında etkili olmasını istiyoruz değil mi hep birlikte? İşte bir sivil toplum kuruluşu olarak hedeflenen buydu. İnsanların barış içinde yaşayabileceği, kardeşlik duygularının hakim olduğu bir ülke hayali gerçeğe taşınmak istendi. Bunu yapabilmek zor olsa da yola çıkıldı. İnsanlar hangi düşünceye sahip olursa olsun bu ülke hepimizindi. Dolayısıyla mevcut şartlarda ortak değerlerimizin bolluğunda bir olma potansiyelimiz her zaman vardı. Hizmet insanının hedefi bu potansiyeli gerçeğe dönüştürmekti. Bu yüzden öncelikle kendi insanımız arasında bir diyalog tesis edilmeye çalışıldı. Diyalog. Bu kelimeden ısrarla kaçılmaya çalışılsa da bir olmak için bunu yapmak zorundayız. Birbirimizi tanımak için. Söyler misiniz lütfen? Birbirimizi tanımadan nasıl bir birliktelik oluşturabiliriz ki?
Bunu dünya çapında düşünün bir de. Diyalogla kendinizi anlatamayacağınız hiç kimse yok. Çünkü öncelikle beklentisizce yaklaşıyorsunuz insanlara. Onları tanımaya çalışıyorsunuz. Ve sonra da kendinizi tanıtmak için bir zemin oluşmuş oluyor böylelikle. Kendinizden, değerlerinizden, inançlarınızdan eminseniz eğer, ne kaybedersiniz ki bundan?
Ortak payda, evrensel insani değerlere saygı bir ortak payda esasen. Gittikleri her yerde insana saygı duyuyorlar. Bu insan Müslüman olabilir. Müslümanlık adına yarı yolda kalmış da olabilir. Yani şöyle böyle pek çok dalaleti olabilir. Bakıyorsunuz yani onlarla da uzlaşabilecek noktalar buluyorlar.
Dünyanın dört bir tarafında okullar açıldı bin bir zahmetle. Fedakar öğretmenler o okullarda din, dil, ırk gözetmeden eğitim vermeye başladı. Anadolu insanının terbiye anlayışıyla şekillenen bir eğitim modeliydi bu. Şu gerçek ki terbiye anlayışında bütün insani erdemleri bulabilmek mümkündü.
Bu okullarda öğrencilerin davranışlarında ve ahlaklarında kısa sürede olumlu yönde ciddi değişikliklerin gerçekleştiğini fark ettik.
İsminden de anlaşıldığı gibi mükemmel eğitimin nasıl olması gerektiğini gösteren parlayan bir yıldız.
Bu modeldeki okullara ihtiyaç olduğuna inanıyorum. Okulların bu kadar güzel bir şekilde devam ediyor olması bunun açık bir delili.
Bu öğrencilerle gurur duymamak mümkün değil. Bir kere çocuklar derslerinin yanı sıra karakter ve terbiye zaviyesinden fevkalade yetişiyorlar. Sorumlu ve terbiyeli bir vatandaş her ülkenin gelişmesi için ana unsurlardandır çünkü.
Okullar hemen her ülkede büyük bir başarı kazandı. Öğrencilerin ufku, eğitimcilerin ufkuyla birleşti. Bir taraftan ülkesini ve milletini, diğer taraftan da Türkiye'yi çok sevmeye ve bu arada Türkçeyi de öğrenmeye başladılar. Engellenmek istenen Türkçe olimpiyatlarında gördüğünüz gibi.
Gökler yere rahmet döksün, ufuklarda şafak söksün, zulmetler yıkılıp çöksün, her yanda namın duyulsun. Gökler yere rahmet döksün, ufuklarda şafak söksün, zulmetler yıkılıp çöksün, her yanda namın duyulsun.
Bu eğitim sistemini desteklememizin en büyük sebeplerinden birisi, Öğrencileri vatan sevgisi üzerine eğitmeleri.
Birçok ülkede Türkiye ya bilinmiyor ya da kötü tanıtılıyordu vaktiyle. Hatta bize en yakın ülkelerde bile. Ancak bu okullardan sonra Türkiye büyük ölçüde doğru bir şekilde olması gerektiği gibi tanınır oldu.
Oğlum şimdi mükemmel İngilizce ve Türkçe konuşuyor. Ben bunlarla gurur duyuyorum. Türkiye'ye her gittiğinde veya Türkçe konuşması gereken bir durumda bu dili konuşuyor. İnsanlar da hayran kalıyorlar.
Vaktiyle dünyanın hiç bilmediğiniz ülkelerinde Türkiye'nin güzellikleriyle bilinmesi ve sevilmesi kadar etkili bir şey olabilir mi Allah aşkına? Bunu kim istemez değil mi? Bu okullarda ülkelerin önemli insanlarının çocukları eğitim görüyor. Bu ülkelerin kendine göre bir takım gerçeklikleri var ve o gerçeklikler doğrultusunda eğitim veriliyor. Bugüne kadar tek bir şikayet geldi mi o ülkelerden? Bugüne kadar farklı bir amaçları var diye tek bir işlem yapıldı mı? Tabii ki hayır. Çünkü her ülkenin kendine göre savunma mekanizmaları var. Ve o savunma mekanizmaları onlara zarar verecek oluşumları ülkelerinde barındırır mı? Elbette ki hayır. Bırakın şikayeti, bu okullar çok seviliyor ve onlardan övgüyle bahsediliyor. Bu ülkemiz adına da gurur verici değil mi?
Bu tür kurumları bizim yerimize sizler açıyorsunuz. Takdir edilmesi gereken bir mevzu. Zaten çocuklarımız ve ülkemiz bu işten karlı çıkıyor.
Kurulduğu günden bu yana devasa bir başarıya ulaştılar. Sadece eğitim alanında değil, sosyal hadiselerde de bizimle birlikteler. Felaketlerde bizzat yardım faaliyetlerinde bulunuyor, fakirliğin azaltılması için çalışıyorlar.
Tam zamanında geldiler ülkemize. Eğitime ihtiyacımızın çok olduğu bir dönemde. Felaket zamanlarında anladık ki onlar bizim gerçek dostumuz.
Bu eğitim kurumları ne kadar çok artarsa biz de o kadar mutlu oluruz. Bu yüzden her zaman Türk kardeşlerimizin yanındayız.
Bu eğitim kurumları sayesinde inancın özgürlüğü Arnavutluk'ta mükemmel bir şekilde yansıyor.
Şehrimizde Ortodoks, Müslüman ve az da olsa Katolik dinlerine mensup insanlar var. Onların çok ılımlı bir iklimin oluşması adına dengeleyici bir etkisi bulunuyor. Buradan mezun olan öğrenciler parlak bir gelecek olacak bizim için.
Hem eğitim müesseselerine hem de genel milli eğitim anlayışına değer katıyorlar.
İnsan hem kendinden hem de yakın çevresinden başlamak üzere bütün dünyadan sorumludur. O yüzden dünyada olup biteni sadece seyretmek yeterli değil. Dua tabii ki önemli. Ancak fiili dua da önemli. Bir şeyler yapmak gerekiyor insanlık için. Bunu yapmanın farklı yolları var. Mesela Kimse Yok Mu organizasyonu. Türkiye'de ihtiyaç sahiplerinin yardımına koşan bu kuruluş, bütün insanlığın yaralarına merhem olmaya çalışıyor şimdilerde. Kimin eliyle? Tabii ki sizlerin. Tabii ki yardımsever bütün insanların. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyor. Onlar yardımcı oldukları için suçlanabilir mi?
Kurban Bayramı gelmişti. Türk arkadaşların ne yapacağını Kurban Bayramı'nda çok merak ediyordum. Ve onların evlerine bayram boyunca hiç gitmeden, fakirlere kurban dağıtabilmek ve Türkiye'den gelen emaneti en iyi şekilde yerine ulaştırabilmek adına yaptıkları fedakarlıkları gördüm. O zaman anladım ki bu gençler hareketleriyle örnek oluyorlardı. Az konuşuyorlar ama çok hizmet ediyorlardı.
Bu konuda da tek bir olumsuz örnek duydunuz mu peki? Hayır. Çünkü hem eğitimde hem de insani yardımlarda çok hassas davranılıyor. Tıpkı Efendiler Efendisi'nin tavsiyelerinde olduğu gibi. Tıpkı Allah'ın dediği gibi. Bakın, Filistin'de bir insanlık dramı yaşanıyor yıllardır. Adeta bir hapishanedeler. Siyasi mülahazalarla bu insanlar yalnız bırakılabilir mi? Ve kimse yok mu gönüllüleri, başka hiçbir sivil toplum kuruluşunun olmadığı Filistin'de tamamen insani duygularla insanların yardımına koşuyor.
فلسطين أدهم ياسمين.
Ha, اسمها فلسطين؟
منال. فلسطين.
ما شاء الله اسمها فلسطين.
Dünyada binlerce iş adamıyla bağlantıya geçiliyor. Hiçbir maddi menfaat gözetmeyen gönüllüler aracılığıyla. Türkiye'yi hiç bilmeyen iş adamları ülkemize geliyor. İnsanımızla tanışıyor ve artık bütün alışverişlerini ülkemizden yapmaya başlıyor. Bu durumun ekonomiye katkılarını bizzat devlet yetkilileri de vurguluyor zaten.
Bunun neresi kötü olabilir ki? Ülkemiz mi kötüleniyor? Hayır. Türkiye'nin kötülendiğine dair bir tek örnek gösterilebilir mi? Gösterilemez ve gösteremezler.
Türkiye zengin bir bilgiye, kültüre sahip ve bu zenginliğin bizimle daha önce paylaşılmamış olması bizim için hayal kırıklığı.
Onlarca senedir hizmet etmeye çalışıyor insanlar. Bu insanların zengin olduklarını kimse söyleyemez. Her bir gönüllü normal standartların altında yaşamaktan dolayı hiçbir zaman gocunmaz, üzülmez. Çünkü onun için önemli olan Allah rızasıdır. İnsanlar onu tanırken İslam'ı da tanır, değerlerini de. Allah için olan aynı zamanda insanlık içindir. Başka bir ajanda göremezsiniz. Çünkü yok.
Annelerinin babalarının yanında, eşlerinin yanında bazen, ailelerinin yanında, akrabalarının yanında vazife yapmaları mümkünken, her türlü üniversitede vazife almaları mümkünken, her türlü okulda vazife almaları mümkünken, hatta en yakın yerlerde vazife almaları mümkünken, 10.000 kilometre ötede gidip vazife almaları meselesi bu çok önemli bir şeydir. Ve hüsnü kabul görmeleri bu da çok önemli bir şeydir.
Hoca Efendi Batılılardan bilim ve teknolojiyle alakalı güzellikleri alıyor ve kaybolan ruhi derinliği getiriyor. Yani bu büyük tecrübeyle ölü cesede ruh üflüyor.
Adeta peygamberin en yakın arkadaşlarının ruhuyla, yani sahabe ruhuyla hareket edenlerin çizgisinde bugüne kadar inanç anlamında da yüz kızartıcı bir suç görülmüş değil. Yapılan hizmetlerde İslam çizgisinden çıkılmamıştır da ondan. Biz biliyoruz ki İslam çizgisi asla terörle anılamaz. İslam çizgisi bu yüzden gerçek insan çizgisidir. Hizmet her zaman bunu vurgulamıştır. Bu çizgide herkese yer var. Herkesin bu çizgiyle tanışma hakkı var. Şiddet yok bu çizgide. Zorlama yok, baskı yok. Sadece güven var, samimiyet var, sevgi var, insanlık var. Hizmet kimseye baskı uygulamıyor. Kimsenin yoluna çıkılmış değil. Çünkü örnekleri kendinden bir hareket olarak ilerliyor. Kimseye çelme takılma derdi de yok. Hatta hatırlayın lütfen Türkiye'nin geçtiği o zor dönemleri. Müslümanca yaşamak isteyenlerin üzerinde kurulan baskı dönemlerini.
Hatırlayın lütfen. O dönemlerde zor durumda kalan, yalanlarla, iftiralarla yok edilmek istenen camiaların yardımına, gazetesiyle, televizyonuyla ilk hizmet kurumlarının koştuğunu ve günümüzde de benzer durumlar yaşansa bu asla değişmeyecek bir gerçek. Zor durumda kalan insanların yardımına hiç düşünmeden koşulacak. Bundan emin olabilirsiniz. Evet, hizmet denince akla İslam gelir, iman gelir, vicdan gelir, eğitim gelir, merhamet gelir, yardımlaşma gelir, sevgi gelir. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi, gel, ne olursan ol, yine gel düşüncesi gelir.
Aç açabildiğin kadar sineni ummanlar gibi olsun. İnançla geril, insana sevgi duy. Kalmasın el uzatmadığım bir mahzun günü.